Bilmez miyim hiç bütün bu sözler ne der ona? Bu sözler ve bu sözlerin içinde çırpınan uzaklıklar. Dolaşıyorum bir başıma. Ortalıkta kimsecikler yok. Kıyılar da bomboş, kır yolları da. Soluğumu duyuyorum ara sıra. Bir onu duyuyorum. Duymuyorum belki de. Biliyorum yalnızca. Karımın altında yaban naneleri, kekikler. Yol kenarında bir kapı, tahta. Peki kim yitirmiş evini ya da hangi yiğitlikle yok olmuş o yapı? Kim bilir? Vuruyorum bu aşağı kıyıya. Bir taşın üstüne oturuyorum. Ben oturur oturmaz çıkıyor kuytularından bütün görünümler. Ve ufak bir oyun oynuyor bana doğa. Alın götürüyor gözlerini bıkmadan. Kısalıp uzayan bir çift yılan balığını andıran gözlerini, güneşin şapkından yuvarlanan çakıllara, tam o sıra bir vapur yaşıyor iskeleye, uzun sürecek bir sonbahar taslağı gibi. Denize yeni sürülmüş bir tarlaya benziyor, uyanık, diri ve işin tuhafı bense alışıyorum gittikçe. Her gün bir parça daha alışıyorum. Üperiyorum bir ara arkamdaki ayak sesinden ve bu yüzden de bilmem durup bir süre çevreme bakar gibi yapıyorum. Sürüyle havalanıyor defnelerin içinde. Sürüyle evet. Hatırlıyorum birden. Nicedir unutmuşum saymayı bilebilnleri. Dağılıp gitmişler her biri bir yana. Kuşlar gibi onlar da. Benimse ne gideceğim bir yer? ne özlediğim bir şey var. Öyleyse neden yazıyorum bu sözleri ona? Bu biraz sevdaya benzeyen, biraz da sevdasızlığa. Böyle gelişi güzel, böyle kırık dökük. Sanki hiç kimselerin kullanmadığı bir gün kalmış bana. Uzun bir cumartesi hatırlıyorum. Saat 12 dalıp gidiyorum, düşünüyorum da saat 12. Bir sigara yakıyorum, bir kağıda, bir iki dize yazıyorum. Yerini iyi bilen onurlu bir iki sözcük daha. Ama hiç kımıldamıyor. Akrep de yılkovanda. Yani tam böyle bir şeye benziyor zaman. Yılgın ve çarpıcı renkler içinde pek kımıldamayan. Çıka geliyor sonra saat 12. Anlıyorum. Yaşam elbette uzun. Biz duyabildikçe sevgiyi yalnızca onun için uzun. Yani sevgiyle de sevebilir insan sevdayla da. Örneğin bir sevgiyi yontup unarmak için dövüşmek de sevgidir. Ve benim bildiğim kadarıyla her şeydir bir insan, her şeydir. Yalandır, kısalığı yaşamın ve özellikle insan dediğimiz şey inançlı bir insan soyunun parçasıysa. Sonunda baş başa kalıyoruz gene. Baş başa kalıyoruz doğayla ve İşte az önce yağmur da başladı. Cumartesi günlerde 10 Temmuz Cumartesi. Ve bir vapur daha kalkıyor iskeleden. Ve yağmur hızlanıyor biraz uzanıp yatsam diyorum otların üstünde çırılçıklar. Tam öyle yapıyorum. Şimdi yağmuru seviyorum. Şimdi yağmuru seviyorum. Yağmuru seviyorum.